Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Türkiye'nin en sevilen serilerinden biri olan Görmemiş Sayıyorum'un yeni bölümü. Arkadaşlar en sonki bölüm iki ay önce geldi ve artık yeni bölümünün gelmesini hisset. Çünkü görmemiş sayacağımız şeyler birikti yani arkadaşlar. Ama daha fazla istiyorsan kanalıma abone ol. Ne bu? Marmaris'te yarışma turizm abi. Bu ne? Ya içine ettiniz tatil alanlarını ya. Tatil yapmıyorum ben kardeşim. Bak bütün gün evdeyim. Boyun kaç? Belki kurtarır. bir seksen beş. So so. Soru işareti. Boyun kaç? bir elli dokuz. <laughs> Hayır so so ne ama? Ne bu şey mi yani? So so. Kaç gibi yatağa girelim? Tam sıfır sıfır. Tam ama. Instagram açar mısın engelleri beş dakika hesabından? Zor olacak ama üşendim. Aa, engellerken şak diye engelledin hanımefendi. Halloldu hepsi. Bu ne oğlum, on iki yaşında mısınız lan? Bir de şey yazmışlar. Uzun ilişkinin sırrı. Valla şöyle bir şeyle karşılaşsam tuvalete diye çıkar, bir daha da geri dönmezdik mesela yani. Instagram story reklam yedi yüz lira. Videolara konuk olma beş bin lira. Selam videosu gönderme iki yüz T L. Baba siz kimsiniz ama? Bir tane eleman vardı gözlük. Fiziksel görüşüm on altı bin lira. Burada arkadaşlar Tesla'sını petrole götüren bir hanımefendi. Tesla otonom sürüş modunu aktif eden bir birey G T A beş oynadı. Ama bakayım kendi arabasını sürmüyor, G T A'daki arabayı sürüyor. Kızlar yaz geldi, crop giyiyorsunuz ama belinizdeki kılları alır mısınız? Midemiz bulanıyor.
On kere yazıyorum ki pipet, pipet sokabileceğim bir şey gönderin diyorum. Ya ben onu bardakta içmek istesem zaten evde yapar bardağa koyarım. Böyle içince döküyorum. Pipet sokabileceğim bir şey istiyorum ya.
Bunun için ağlamış olamazsın ya. Markette beş liraya otuz tane mi ne vardı? Müşteri temsilciniz sizinle konuşurken ne mi yapıyor? Bunu hiç düşündünüz mü?
Bilgi almaya devam etmek ister misiniz? Aydın, tamam, kontrol sağlıyorum. Böyle bir fırsat sunuyoruz.
Ben bunu görmemiş sayıyorum artık, siz ne yaparsanız yapın.
İnkar ediyorsunuz. Ayağınız kokuyor beyefendi. Toplu taşımada ayakkabı çıkartılmaz.
Doğru bu arada yani toplu taşımada a**ayım eviniz mi orası lan ayakkabınızı çıkarıyorsunuz? Ben tepkimi gösteririm. Boşanmaya karar verdim arkadaşlar üç hafta önce. Boşandım ama hala eski kocamla yaşıyorum. Eski kocamı neden affettim? Ben şurada takıldım. Boşandım ama hala eski kocamla yaşıyorum. Ya sabır.
Abi anlamadım, altımızda ama ne var diye bu kadar kesiyorlar ya. Hani sırf şu amblem var diye var ya.
Benim bir arkadaş vardı. Masada oturmuşuz, böyle bakıyor kızlara. Kanki beni kesti, gülüştük. <laughs> Amına koyayım. Yani sen böyle böyle bakarsan kıza. Kız tabii ki de niye bakıyor bu mal diyecek. Kesişme öyle olmaz. Kanka kesiştik gülüştük ya.
Baksana abi, gelen geçen vermek istiyor. Hadi be abi.
Sen ne yapıyorsun ya?
Hop aşkım efendim.
<laughs> Kanka kızlar kesiştik ya. Erkeklerin en çok sevdiği altıyı tapmış. Bakalım seviyorsam seviyorum diyeceğim, sevmiyorsam da tepkimi belli edeceğim. Kocişkom. Görmemi sayıyorum izlenmiş. Kocişkom yakışıklım paşam erkeğim bir tanem hayatım. Yok ben vıcıklığı sevmiyorum ya. Yakışıklım paşam. Kesiştik kanki ya. Nasıl yani?
Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan.
Düğünde önümdeki kolayı çalan abla hakkım helal değil. Nasıl yani? Abla!
Ee, uzun ilişkilerim oldu. üç dört tane. Şuna inanıyorum. Hafta sonu ilişkisi en güzeli.
O ne oluyor abla?
Gerçekten.
Ya oraya N P C gibi toplanmışsınız. Her delilere böyle yapın.
Haftada iki gün. Kim bu hafta sonu ilişkicileri?
Ben bildiğin şu anda kendi bir izleyici olaraktan bunu beyan ediyorum. Ne kadar iğrenç bir program. T C simülasyonunda herhangi bir video çekmek.
Non c'è niente.
Ya orası maalesef üstü değil yani. Özellikle bu tiplemeler arkadaşlar spor salonunda bayağı bir var. Spor salonunda herif video çekiyor. E ben senin s**kinin keyfine göre hareket edemem ya. Mesela ben sünnet annesi olacağım derken bir daha gelinlik giyip gelin gibi olacağım bilmiyordum. Nasıl yani? Daha önce sünnet annesi gördünüz mü? Sevgilimi öpmeye çalışan dansı yaptıklarım. Korktum lan. Korktum.
Aynı şu resmin gibi ol yavrum.
Anne ne var? Orada da dudaklarım rujlu, burada da rujlu.
Yok, küçüklük fotoğrafın gibi ol yavrum, kurban olurum sana.
Ne var? Orada da kızınım ben senin, burada da kızınım.
Şu erkeklerin canını al, arabasına bir şey olmasın. Bence abartıyor.
Ay.
Yare. Ya harbi gerizekalısın ama ya. Harbi gerizekalısın ya.
Gerçekten olmuş mu?
Bu arada yani bilerek yapmış da kadın. Bilerek yapılması tabii ki de hoş bir karşılanacak bir şey değil bence. Ayrılık sebebidir. Bilerek yapılmasından bahsediyorum. Ama yanlışlıkla olur ve arabada bir şey olmaz bence. Sen harbi gerizekalısın ha. Tarz tepkiler bence hoş değil yani. Bu ne? İşte bunu görmemiş sayarım abi. El ele tutuşup ıkınıyorlar herhalde. Görmemiş sayıyorum. Gök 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 görmemiş sayıyorum. Düğün mü bura, restoran mı, ne lan bura? Görmemiş sayıyorum. Gelin macunu. Damat otomatik gelin macunu mu geldi şimdi?
Damdan dama atlıyor topluyor.
Ya ben düğün sevmiyorum ya. Nasıl olacak bu iş? Bu müzikler böyle her an böyle sanki böyle taşak geçecekmişim gibi bir vibe oluyor. Bak.
Bazı dövmeler artık ait olmuyor. Danışanım eski sevgilisinin portre dövmesini artık taşımak istemediğini söyledi.
Bu arada başkasına ait bir şeyi vücudunuza yaptırmak bence saçmalık. Ben dövmeyi genel olarak kimseye yakıştırmıyorum zaten. Dövme mövme sevmem mesela. Bu ne? Neler oluyor? İbrahim Tatlıses'in doğduğu mağara mı? Ne bu ama?
İmkansız istiyor.
Ulan ülkenin yüzde otuzu insan zaten. Ne demek imkansız?
Kocanızın ayaklarını yıkıyor musunuz sualini?
Allah'ım inşallah ayak çıkmaz.
Sıkıştır oldum bu demlerde. Ah elbette yıkamaktayım. Ne gam, hem de usulü erkanınca.
Oo, ayak görmedim Allah aşkına. Minimal dövmeler yüz T L'ye düştü. Bilgi için D M. Adana periyodik tattoo artist.
Anne aç kapıyı.
Bu şarkı da lan öyle. Anne aç kapıyı gel.
Hiçbir yerde neyin olmadığını soracaksınız. Slip mayo yok. Erkek slip mayo Türkiye'de yok. Yani Dolce Gabbana'dan tutun, İnin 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 Mendos'a kadar Calvin Klein, hiçbir markadan bir tane erkek slip mayo yok.
Sen bu dertte nasıl yaşıyorsun kardeşim? Bize bir anlatsana.
Nelere kadirsin var ya. Yıllardır taş videosu atıyorum. Hiçbiri keşfete düşmedi. Şöyle iki tane para koydum.
Yazıklar olsun ya. Bize ama şey yaptım. Şu taşların altına para koyma videosu.
Bütün taşları sökmüşler.
Bütün parke taşlarını sökmüşler.
Oha ya, ya ben buna inanırım bu arada.
Zihniyet anlamadım ki. Ko
Abi burası Türkiye yani. Bazı hareketlerimize dikkat etmemiz gerekiyor. Dostum bu ne? Dostum bu ne? Bu ne dostum? Bu ne dostum? Bir dakika bir dakika. Bir dakika lan. Ne o? Dürüst ol. Karını boşayıp beni alır mıydınız? Eee! Ne özelliğiniz var?
Canlarım selam, hayırlı pazarlar olsun. Bugün ne yapacağız? Fırında tavuk yapacağım.
Ne yapıyorsun abla?
Şu an pişiriyorum, üzerini kızartacağım. Salata yapacağım, ısladım. Tortilla ekmeği aldım falan. Bugün de böyle.
Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmediğinizi görüyorum. Bazı şeyler herkese iyi durmuyor, kabul edelim. Neden mi? Neden? Neden abla, sorunun cevabı yok mu?
Lakabımız kara gergedan.
Hoşuma geldi. otuz iki yaşına girip on sekiz gibi olmak. Vay! Katılmıyorum ama. Ne yapıyorsunuz lan? Oğlum her gün sizin yüzünüzden alt komşu benden rahatsız oluyor. Aynen arkadaşlar, bu kadar yeterli. Şükretmem gerekiyor ki bu bölümde ayak görmedik. Çok mutluyum, çok huzurluyum arkadaşlar. Ama hepsini görmemiş sayıyorum.